Günaydın. Şimdi bu ilk Türkçe bölümü olacak. Çünkü farklı dillerde yapmak çok vakit alıyor. Ee, şimdi Portekiz'deyiz. Kaşkaş denilen bir yerde. Buradan direkt Kanar Kanarya Adaları'na gideceğiz. Tam olarak altı yüz otuz deniz mili uzaklığında. Ortalama altı ile sekiz gün arasında bir şey sürecek. Şimdi bir sürü yemek aldık. Meyveler, sebzeler, ekmek, taze şeyler buzdolabında. Ondan sonra şimdi çapayı çekeceğiz. Yelkeni kaldıracağız. yedi sekiz gün hiç kara görmeyeceğiz. Haydi gidelim. Ee, sonunda çıktık. Hava çok güzel. Şimdi rüzgar karadan esiyor. Açığa doğru itecek bizi. Ama şimdi karaya biraz fazla yakınız, ondan rüzgar çok yok. Ama biraz daha açılacağız. Ondan sonra rüzgar geliyor. Sonra sadece yelkenle gideceğiz. <laughs> So, bütün yelkenler yukarıda. Çok güzel yelken yapıyoruz şimdi. Şöyle, aha. Ee, şu an beş ile altı knot arasında yapıyoruz. Havada süper. Gayet sıcak. Güneş yukarıda. Bütün gün böyle devam ederse valla süper olurdu. Neyse. Şimdi olta attım. Sahte e, kalamar attım. En çok onları atlıyorlarmış burada. Bakalım bir şey gelecek mi? Şimdi shelf denilen bir yer var. Böyle yüz elli metreden birden bin metreye iniyor. Ee, ondan önce biraz endişeleniyorduk. Çünkü şeyler saldırıyor. Ee, katil balinalar var. Onlar dümen yiyor. Dümeni yedikten sonra zaten tekneyi kontrol edemiyorsun. Neyse, o derine geldik mi zaten orada artık saldırma imkanları pek olmayacak. İmkanı olur ama gelmiyorlar. Biraz çekirdek yiyoruz. Hem can sıkıntısını alıyor hem de deniz e, deniz tutmasına çok iyi geliyor. Hmm. Hmm, nom nom nom. Süper.
Şimdi şeyimizi kullandık. Ee, bilmiyorum Türkçesine spinnaker pole. Böyle uzun bir çubuk. Genoa'yı yerinde tutmak için. Dur göstereyim. Böyle görünüyor. Oh yeah. Rüzgar tamamen arkadan geliyor şimdi. Ondan şu an beş ile altı knot arasında yapıyoruz. Derinlik bin beş yüz metre. Woo! Şöyle etrafı göstereyim. Hava mükemmel. Evet, saat altı oldu. Hala iki yelken yukarıda. Genoa'yı biraz sardım. Daha sonra akşama doğru biraz azalması lazım. Muhtemelen. Öyle. Güzel geçiyor. Evet, güneş battı. Hala yelken yapıyoruz. O yüzden Marta içeride makarna haşlıyor. Akşam yemeği için. Keyifler yerinde. Günaydın. İlk gecemizi geçirdik. Pek iyi geçmedi. Her on dakikada bir rüzgar değişiyordu. beş dakika sonra rüzgar gidiyordu. Sonra on dakika sonra geri geliyordu. Yelkenler böyle sağa sola her tarafa sallanıyor. Ses çıkartıyor, hiç uyuyamadık. Şimdi kahvaltı yapıyoruz. Birazdan uyumaya çalışacağım. Benim kahvaltım sütlü çay ve bisküvi. Yeah. Güneş batmaya başladı. Herhalde bir yarım saati batar, bir saati. Evet, yarım saati batacak. Ee, bugün ne yaptık? Çok bir şey yapmadık. Balık tutmaya çalıştım, bir şey gelmedi. Ee, bayağı uyudum. İhtiyacım vardı. Şimdi yeni bir gece için hazırım. Şimdi e, yemek yapıyoruz. Asya e, makarnası gibi bir şey, bilmiyorum Türkçesini. Noodles yapıyoruz. Akşam yemeği için süper olacak. Bundan sonra Netflix, öyle takılmaca.
Yelkenlerle uğraşıyordum. Ondan sonra ipleri falan kontrol ediyorum. Baktım. Şurada siyah bir şey var böyle. Görmedim. Lamba da yoktu. Elime attım böyle. Yumuşak böyle şey, cıvık cıvık bir şeydi. Lambayı aldım, baktım, bildiğin ufak bir kalamar. Hmm. Şimdi ellerim böyle kalamar kokuyor. Çok güzel. Nom nom nom. Günaydın. İkinci gecemizi bitirdik. Şu ana kadar yaptığımız, geçirdiğim en güzel geceydi, öyle söyleyeyim. Her, teknenin etrafında böyle parlayan planktonlar falan vardı. Ondan sonra bir, bir sürü böyle ufak et, etrafta yüzen kalamarlar vardı. Bir tanesi gösterdiğim gibi şeye. Um, hemen teknenin üstünde yatıyordu. Daha sonra hiç dalga yok. Rüzgar süper. Hava süper. Aa, daha iyi olamazdı. Kahvaltı vakti. Hey, Skippo!
Yay!
Woo! Oh yeah.
Big enough. Don't know. Boat life!
Wow. Valla mango almadan önce bir iki video izlesem, izlemiş olsam daha iyi olur. Çünkü ne yaptığımı bilmiyorum. Mındar ettim mangoyu. Hmm. Tadı güzel ama.
Uh, three, two, oh shit! Oh, it's so nice! <laughs> It's so nice! Wow! Woo! It's not cold at all! Ah, okay. So, yelkenleri kaldırmayı denedik. Şöyle. Çünkü rüzgarın geldiğini sandık ama pek öyle görünmüyor. Çok az bir rüzgar var. Neredeyse, neredeyse hiçbir yardımı yok. Hmm. Ne yapalım? Günaydın. Saat yedi buçuk. Bugün dördüncü gün galiba. Beş. Hatırlamıyorum. Ee, şimdi sonunda ana yelkeni kaldırdım. Motoru kapattım. Ee, çünkü yirmi dört saat boyunca hiç rüzgar yoktu. Şimdi bu sabah başladı. Ah, süper. Şimdi kahvaltı yapacağım. Keyfime bakacağım. Ne güzel yelken yapıyorduk. Şimdi şu hale bak. Bu ne? Rüzgar kesildi. Ama bir sürü dalga var. Oo, yelkenler kalktı. Çünkü rüzgarlar geri geldi. Ah, şimdi gayet güzel yelken yapıyoruz. Biraz dalgalı ama olsun. Öğle yemeğinden önce bir ara öğün verdik. Haşlanmış patates, kızarmış, yok tavada lahana gibi bir şeyler. Çok güzel oldu. Şimdi puding yapacağız. Uy. Puding. Hmm. Bugün ne yaptık? Vallahi yemek yaptık. Netflix izledim, film izledim, dizi izledim. Başka ondan başka hiçbir şey yapmadım. Yeni bir e, akşam seyri için hazırız. Günaydın. Bugün Kasım'ın altıncı günü. Woo! Şu ana kadar beş yüz ma- e, mil yaptık. Deniz mili. yüz on iki mil kaldı. Yarın, e, yarın sabah varmış olacağız sanırım. E, iki gündür hiç kuş falan görmedik. Bu sabah kuş gördük. Çok güzeldi. İki, iki, birkaç tane de tekne geliyor oradan buradan. Bir tanesini tanıyoruz. Radyodan konuştuk. Ee, onun dışında her şey yoluna gidiyor. Gece seyri güzel geçti. Bütün gece yelken yaptık.
Öyle. Woo! Genoa'mız yırtılmaya başladı alt taraftan. Onu tekrar dikmem gerekiyor galiba. Hmm. Hmm, piller biraz boşalmaya başladı çünkü her tarafta gölge var. Şurada da gördüğünüz gibi otuz dokuz, yüzde otuz dokuzda şu anda lityum olduğu için yüzde sıfıra kadar kullanabiliriz. Yeter herhalde. Woo! Rolly! İyi akşamlar. Saat altı, altı buçuk gibi bir şey. Ne güzel yelken yapacaktık. Ee, Spinnaker'la. Ama dalgalar iki taraftan geldiği için tekneyi sağa sola savrulup böyle bütün yelkenleri sağa sola atıyordu. Öyle olunca zarar görüyorlar. Ondan dedik boş ver. İndirdik yelkenleri. Şimdi son gecemizi geçireceğiz denizde. Yarın saat beş gibi varırız herhalde. İyi geceler. Günaydın. Saat yedi kırk yedi. Güneş çıktı ve kara göründü. Land ho! Woo! Güneş çıktıktan sonra yatağa gidecektim. Ondan sonra karayı gördük. Çok heyecanlandım. Ondan şimdi kahvaltı yapıyorum. Hmm. Şimdi çapayı attık. Keşif yapacağız. Karayı keşfedeceğiz. Ufak botla. Süper. Çok heyecanlıyız.
So crazy.